Selamun aleyküm herkese. Pırnallık 67 ailesi olarak size çok teşekkür ederiz. Bugün mahallemizde ikinciye dağıtım oluyor. Bütün destek çıkanlara çok teşekkür ederiz.
Allah onlardan razı olsun.
Merhaba, herkese selamlar, günaydın. Pırnallık sakinleri, Pırnallık ailesi. Bugün ikinci kez mahallemize yardım dağıtacağız.
Bildiğiniz gibi mahallemizde ihtiyaç sahipleri var. Ve onları tabii ki de ihtiyacını görüyoruz. Türlü türlü eti, tavuğu, mercimeğidir, makarnasıdır filan her şey var. Bize yardım edenlere hepsinden Allah razı olsun tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Almanya'ya buradan çok çok selamlarımızı gönderiyoruz.
Allah kabul etsin.
Bu arada herkese mutlu hafta sonları, herkese iyi günler diliyoruz.
Καλημέρα αδερφέ.
Καλημέρα, αδερφέ μου, τι κάνεις; Καλά, από πού πίνεις το καφέ;
Μια χαρά, εσύ; Από Μπριός, άμα θες να παραγγείλεις 2 5 41 18 18 18 ή άμα θες έχει και e-food. Μας το φέρνει ο Ζαρ Μπαμπάς ή ο Στράτος. Το πιο γρήγορο καφέ στη Ξάνθη και πιο ωραίο. Οπ, οπ, καφές. Και γαμάτος καφές.
Μπριός μόνο.
Bugün mahallemizde ikinci dağıtım oluyor. Bize yardım edenler eksik olmasınlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Tüm yardımlarınızı mahallemize iletebilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bütün bizi sevenlere, bizi sayanlara teşekkür ederiz. Mahallemiz değil de tüm dünya genelinde bu koronavirüs dolayısıyla yaşlılarımız dışarı çıkamıyor. Onlara bir yardım eli uzatmaya çalışıyoruz. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Biz çok güzel.
Havamız da çok güzel, güneşli.
Mahallemizin insanları da çok güzel.
Babamız bizi koruyor. Sıkılmayın.
Her şey iyi olacak.
Bir tane özel.
Hepsi yırttı senin, hepsi yırttı. Ya
İlko.
Evet, başlamış durumdayız.
Yardım paket var mı?
Çocuklarla hep birlikte burada mahallemize yardım yapıyoruz.
Memo'ya.
Ben buradayım Musa.
Herkese sevgiler, saygılar. Pırnallık 67.
Hepinizi öpüyoruz. Biz açılalım mı gene tutalım mı?
Her şey güzel, her şey mahallemiz için oluyor.
Şey öyle. Kimde yok kutu gelsin alsın.
Çok güzel şeyler olacak mahallemizde, çok güzel.
Hadi selam ver, bütün millete selam ver. Almanya'ya selam ver.
Almanya'ya selam.
Gördüğünüz gibi her şey çok güzel gidiyor. Her şey çok da güzel olacak. Biz burada oldukça ve sizin desteğinizle her şey çok güzel gidecek. Canım mahallem benim. Öpüldünüz.
İyisin. İyiyiz biz de var tize. Bunlar da senin hakkın tizeciğim. Dualarınızı eksik etmeyin. Mahalleden biri yardım etti. Dua edin. Sağ olun.
Amin, sağ olasın.
Amin, sağ olun teyzeciğim.
Tek duanızı eksik etmeyin, helal olsun.
Dua edin bizim için bize, tamam mı? İyi günler. Sağ olun.
Kardeşimiz bize yardım ediyor. Allah ondan razı olsun. 7'den 70'e bütün mahalleli herkes yardım ediyor.
Allah gönlünüzde ne varsa onları versin. Pırnal'ın gençlerinden gurur duyuyoruz.
Amin. Çok sağ olasın. Çok sağ ol. Hare sereti.
Gördüğünüz gibi artık son paketlerimiz.
Allah herkesten razı olsun.
2 saatin içinde hepsini dağıttık. Allah herkese razı olsun.
Sıkılmayın. Biz burada oldukça mahallemiz
Hep olacak. Çok büyüyecek. Siz de bizim arkamızda olun.
Bir yardım paketimizin daha sonuna geldik. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun, var olsunlar. İhtiyaç sahibi ailelere değinmeye çalıştık. Allah razı olsun herkesten. Sağ olun, var olun.
Γεια σας, θέλαμε να ευχηθούμε στους χριστιανούς μας φίλους. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Χριστός Ανέστη.
Χρόνια πολλά να έχουνε.
Χρόνια πολλά να έχουνε και του χρόνου.